Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar ama internetle alakalı sıkıntılar yaşıyorum. Ee, burada yoğun bir kar yağışı <clears throat> oldu. Ee, ve bu kar yağışından dolayı arkadaşlar internetle, telefonla alakalı sıkıntılar yaşıyorum. Umarım bu canlı yayında böyle bir sıkıntı olmaz. Ee, yavaş yavaş geliyorsunuz. Umarım yayın donmuyordur. Umarım sesim cızırtılı gelmiyordur. Çünkü dünkü e, yapmış olduğum açılımda biraz cızırtı hissettim. Ee, yani biraz üzüldüm açıkçası. <clears throat> Soru cevap videosuydu bir de. Beklediğiniz bir yayındı. Ama e, sağlık olsun arkadaşlar. Demek ki böyle olacakmış. Evet arkadaşlar. E, sizler yavaş yavaş gelirken ben e, duyurularımı yapayım. Bugün biliyorsunuz ki arkadaşlar sizlerden gelen hikayelerden bir tanesini okuyacaktım ve kolektif adına bu hikayeye benzer e, ya da hikayenin tabanındaki olay nedir? Bununla alakalı bir açılım yapmak için karşınıza geldim arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş sizler toplanın, gelin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, mesaj atmayı unutmayın. Çünkü benim açılımlarım kolektif açılımdır. Hangi kolektif? Benim kanalımın abonelerine özel olan açılımlardır. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Sizler de eğer yavaş yavaş e, ilk defa karşınıza geliyorsam e, lütfen dinleyin e, videoların başını. Sonrasında uyumlanıyorsanız eğer e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi alma verme dengesinde kalmayı unutmuyoruz. Her zaman kanalımıza destekte bulunuyoruz ve güzel e, sevgi paydasında toplandığımız bu kanala daha da büyümesi için ön ayak oluyoruz arkadaşlar. Evet, ben bu arada e, mumu yaktım, tütsümü yaktım. Biraz e, böyle uzun bir hikaye gibi gözükse de arkadaşlar ben böyle bir nebzede hemen okumayı e, tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar ismini vermek istemeyen bir arkadaşımız bana D M'den, Instagram adresim Kuzey Tarot Sibel Berktaş D M'den bana ulaştı ve ben onun hikayesini okuyorum. Ama öncesinde özel bir açılım almak istiyorsanız, kolektif açılım bana uymuyor, ben birebir cevaplar almak istiyorum diyorsanız da Instagram, Instagram adresim Kuzey Tarot Sibel Berktaş D M'den bana ulaşabilirsiniz. Evet, yavaş yavaş hikayemize geçelim.
Diyor ki merhaba, merhabalar Sibel Hanım. Aşk hikayemizi anlatmamızı söylemiştiniz yayında. Geç kalmış olabilirim ama bir yere yazmak, birilerine anlatmak istedim. Bundan yirmi iki yıl önce iş yerinde tanıştığım birinden bahsedeceğim. İlk gördüğümüzde bir hay-, hayran, hayranlık duyarsınız ya, öyle olmuştu. Tanıdıkça, zaman geçirdikçe daha çok hoşlandım. Daha yak-, daha da yakınlaştık. Birlikte daha özel zaman geçirmek istedim ve bir akşam yemeğine davet ettim. Kabul etti. Yemeğe çıkacağımız gün inisiyatif kullandım ve kız arkadaşımı da davet ettim yemeğe. Umarım sakıncası yoktur deyip deyiverdi. Söylenecek, yapacak bir şey yoktu tabii ki. Yine iş yerinde birlikte çalıştığımız, kendisinin yakın arkadaşı olan birinin kız kardeşiyle çıkıyormuş. Ben kendimi onu uzaktan sevmeyi, iyiliği için dua etmeyi ama yeni ilişkilere şansımı denemeyi öğretti, öğrettim zamanla. İki yıl sonra da birlikte çalıştığımız iş yerinden ayrıldım. Aradan on sekiz yıl geçti. Aramızda hiç doğrudan iletişim olmadı. Yanlış anlaşılır endişesiyle hiç aramadım. Hiç aramadım ama kayınbiraderinden alıyordum haberlerini. iki bin yedi yılında ben de evlendim. Yıllar sonra resimlere bakarken evlendiğim adamla onu birbirine ne kadar çok benzettiğimi, benzediğini fark ettim ve şoka girdim. Evliliğim baştan itibaren sorunlu giderek, sorunluydu ve giderek kötüleşiyordu. Ayrılma kararı vermiştim ama çocuğum var. Cesaretimi toplamakta zorlanıyordum. Bir gün kayınbiraderiyle sohbet ederken bana artık boşanmalısın, zarar görüyorsun dedi. Haklısın ama bu zor bir karar. Sen kız kardeşine kolay kolay boşan diyebilir misin? Onlar ayrıldılar, boşanmadılar ama ayrı yaşıyorlar deyiverdi. Sanki şimdi doğru zamanmış gibi geldi. İkimiz de ayrıl-, ayrılıyorduk. En azından onun sıcak enerjisine yeniden kavuşmak istedim. Ve onu aradım. Uzun bir telefon konuşması oldu. Annesi kanser hastasıydı. Zamanın, zamanının çoğunu annesine ayırıyordu. Çocuklar, iş falan derken haftanın nasıl bittiğini anlamıyordu. Öyle söyledi. Sonra da iki aylık bir süre ara ara annesinin durumunu sormak için mesaj yazdım. Fazla samimi değildi ama cevap, cevap da veriyordu. İki ayın sonunda kendimi aşırı yalnız, üzgün ve çaresiz hissettiğim bir anda sen özlemenin nasıl bir duygu olduğunu biliyor musun diye yazdım.
Bana mesajlarından hoşlanmadığını ve devam etmemesini söylediği bir mesaj yazdı. Annem ölüyor burada. Benim bin, ben bin parçaya bölünmüşüm zaten. Ben sana bu sana son mesajım, bir daha cevap vermem dedi. Bundan sonra hiç haberleşmemiz olmadı. Çok acıydı. Bırak gitsin diyeceksin. Bıraktım tabii. Peşinden koşmuyorum. iki bin yirmi birin sonunda boşandım. Eşimle hiçbir şey iyi gitmiyordu. Bu arada ruh eşi seminerlerine katıldım. Hayatıma ruh eşimi çekmeye niyetinde bulunmuştum. Ve bilin bakalım ne öğrenmiştim. Evet, o benim ruh eşim. Tuhaf bir duygu, kendi yarattığım bir iliz, iliz, illüzyon mu diye çok sordum kendime. Kas testleri, arınma çalışmaları, sakraç sorgulama, hepsinin cevabı aynı şeyi veriyordu. O benim ruh eşimdi. Peki şimdi sadece birlikte deneyerek olmuyorsa en azından e, bir deneyelim. Öyle olsun istedim. Ama olmadı. Böyle sade bir, e, böyle sadece bir olasılık olarak kaldı. Ne olacak şimdi bilmiyorum demiş. Ve ben de e, sanki diyor ki ruh eşim olduğunu ve ruh eşiysek eğer neden bir fırsatımız olmuyor diye soruyor sevgili takipçim. Ben de ruh eşi diye düşündüğünüz aklınızdaki kişiyle eğer ruh eşi olduğunuza inanıyorsanız eğer bu açılımı e, dinleyin bakalım sizlere neler söyleyecek. Evet, aklımdaki kişi benim ruh eşim diyorsanız hem bir hikayeyi gördük, okuduk. E, şu an şeyi söylemek istiyorum. Cesaretini toplayıp bana hikayeni yazdığın için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. İlerleyen vadelerde sizlerden de hikayelerinizi bekliyorum. Ee, biraz heyecanlandım arkadaşlar, kusura bakmayın ama e, güzel bir hikayeydi. Paylaşmak istedim. Arka planda e, hala duran mesajlarınız var. Onları da değerlendireceğim arkadaşlar. Cumartesi günleri yapmaya niyet ediyorum. Ve yavaş yavaş baş, başlıyoruz. Ruh eşim tarot yorumu. Hadi bakalım. Dedi ki kolektif adına yeni bir aşk, yeni bir insan duygularınızı harekete geçirmenizi sağlayabilir dedi kolektif adına. Hadi bakalım. <coughs> Evet, yavaş yavaş. <clears throat> Önce aklınızdaki kişi, ruh eşi diye düşündüğünüz aklınızdaki kişi Size karşı enerjisine bakacağız. Geçmiş, şimdiki zaman ve ilerleyen vadelerde olası geleceğine de bakacağız. Ve devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizler yavaş yavaş gelirken ben buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbime ve zihnime bilgelik getirsin. Ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve başlıyorum. Altın tutan erkek, mutlu aile, ruh kapısı, düşünen kadın ve sabır. Yani ruh eşi açılımlarında zaten sabır çok önemli bir durum arkadaşlar. Bir kere e, aklınızdaki kişi e, maddiyatla alakalı sıkıntılarını çözdükten sonra genel itibariyle sizlerle yapmak istediği şey mutlu bir aile. Sizlerin o kişiyi çok fazla düşündüğünüzün farkında ve ruhlar birbiriyle zaten konuşuyor arkadaşlar. Zaten e, çoğu zaman birbirinizi hissediyorsunuz. Çoğu zaman hissettiğiniz duygular doğru. E, zaten birbirinize yansıttığınız enerjiyi çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Ve iki tarafta da birbirine karşı çok büyük bu ilişkinin son demlerine kadar yaşanması gerektiğini ve bundan dolayı iki tarafın da sabır enerjisinde olduğunu söyler niteliğinde geliyor. Enerjiler birbirinize çok güzel akıtılıyor arkadaşlar. Görüşme olmasa da sizler hani şunu yapabiliyorsunuz ruh eşleri olarak. Ee, birlikte olmasak da biz birbirimizi hissediyoruz enerjisi zaten var sizlerde. Ee, birbirinizi ilk gördüğünüz anda bile sanki böyle tanıdık bir enerji. kırk yıldan beri sanki birbirinizi tanıyorsunuz ve bir bağla, güçlü bir bağla birbirinize bağlıymışsınız hissi zaten var. Ee, ruh eşi olduğunuzu zaten sizler kendi içinizde bilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bunu kalbinize sorun ve ne olursa olsun birbirinizin iyiliği için dua edeceğiniz e, bir gerçek arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Her zaman birbirinizin iyiliği için dua ediyor olacaksınız. Kendinizi her zaman bu enerjide bulacaksınız. Bunu da unutmayın. Hadi bakalım yavaş yavaş size karşı duygusu, düşüncesi, kalbi olası geleceği ne olur? Bir bakalım. Şu kart çok akmak istedim. Şeytan kartı geldi arkadaşlar. Oğlak Burcu geldi arkadaşlar. Mücadele geldi. <clears throat> Ve İmparatoriçe geldi.
Şimdi aranızdaki bu bağın aslında anlamını anlayamamış. Sadece bir bağımlılıktan ibaret olduğunuzu düşünmüş vakti zamanında. Ee, <clears throat> aslında dişil enerji, yani kadın olanlar bu enerjinin ne olduğunu sorguluyorlar. Ee, takipçim gibi sorgulamış, ruh eşini çağırmaya niyet etmiş ve her seferinde de karşısına bu kişi gelmiş. <laughs> Fark etmiş çok şükür. Evet. Ya arkadaşlar bir kere şimdi şu enerji var. Ee, bu kişi e, çoğu vaktinde çok fazla çabalayıp uğraşan ve etrafıyla çok fazla e, uğraşan bir kişi. Yani hem kendisiyle hem ilişkisiyle hem sizlerle alakalı çok fazla mücadele veriyor. Neyin mücadelesini veriyor? Çünkü diyor ki yani bu bir bağımlılık. <clears throat> Bu olum, beni olumsuz etkileyen ya da aşağı çeken bir bağımlılık. O yüzden ben bunun ne olduğunu anlamak için, kendimi fark etmek için ya da ilişkimizi fark etmek için kendimi geriye çektim. Ve kendi kalbime doğru yolculuğa başladım. Şimdilerde artık kötü günlerin geride kaldığını ve ruhsal bir şifalanmayla o kalpteki yaraları şifanın bulması için uğraştığını ve çaresiz kalan tüm durumlar için seninle için bir derman arayışı içerisine girdim diyor. Çok fazla alt planda çok fazla uğraşmış ve ilerleyen vadelerde arkadaşlar sizin enerjiniz o kadar kuvvetli ki zaten imparatoru, imparatoriçe enerjisi çok yüksek bir seviyede ki dişil enerjinin varlığını ve yapabileceğinin kuvvetini, kudretini ve her enerjide her şeyin altından başarıyla kalkabileceğinizi biliyor. Bir kere sizler gerçekten annelik duygusu çok güçlü olan ve anne olan olgun insanlar olduğunuzu ve sizler karşı tarafı e, çok şefkatle seveceğinizin farkına varacağı bir dönem olacak arkadaşlar. Hani içinde hiçbir şekilde e, entrika olmayan, hiçbir şekilde e, kötü enerji beslemeyen ve her zaman karşı tarafın iyiliğini düşünen insanlar olduğunuzun farkına varacaklar. Bu çok güzel bir enerji. Ruh eşiniz artık uyanışa geçmiş, artık şifalanacağı bir döneme geçmiş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama eli kolu bağlı olan birini de gösterdi bana. Sanki geçmiş bir vadede eli kolu bağlıymış ve çaresiz kalmış olarak gözüküyor. Kader çarkı dedi. Daha ne desin <laughs> yani? Kader çarkı, beklemek, beklenti ve bir teklif. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir kere birbirinizin yazgısında varsınız. Bu yazgıda varsınız arkadaşlar yani.
Ya kadersel zamanlama, kaderden kaçamamak, yazgı. Daha ne desin arkadaşlar? Ya bunu da net bir şekilde ruh eşi açılımı verdi. Arkadaşlar bir kere buluşmanız, görüşmeniz kaderselmiş. E, kader arka planda birbirinizi görmeniz için çalışmış, uğraşmış, çabalamış ve diyor ki o ara ikilemde kalmıştık, kaldım. Geçmiş bir vadede bu durumun kadersel mi yoksa tesadüf mü olduğuyla alakalı bir ikilemde kaldım ve bundan dolayı bir karar vermem gerekiyordu ve net bir karar verdim. Üçlü bir vadeden beri gerçekten hayatımdaki her şeyin, olumsuz olan her şeyin şifalanmasını bekliyorum ki diyor ki ben e, biliyorum ki arka planda bizim için sistem zaten çalışıyor ve biz kaderimizden kaçamayız. Üçlü bir vadeden beri seni bekletiyorum ama biz kaderimizden zaten sistem kontrolümüzün dışında arka planda çalışıyor ve biz birbirimizin yazgısında zaten varız diyor. Karşı taraf kalben sizler için. Diyor ki ilerleyen vadelerde artık sana bir teklifim olacak ve bu teklif de aşkla yapılan bir teklif. Kupa ası çıktı arkadaşlar. Ve burada diyor ki çözüm arayışı. Kapıyı açacak olan anahtarın sahibiyim. Evet ben biliyorum. Ve bu durumu çözüme kavuşturacağım. Bu aramızdaki aşkın, bu aramızdaki güçlü enerjinin kadersel olduğuna artık inanıyorum. O bağlantı zihinsel olarak sadece bir bağımlılık olduğunu düşünse de kalpte diyor ki evet biz kadersel olarak bir araya geldik ve kadersel olarak e, arka planda kontrolümüzün dışında bir şeyler gerçekleşti bizim için. E, ve şimdiki vadelerde ne olduğunu biliyorum artık. Sizler öğrenmişsiniz. Aklınızdaki kişiyle, kaderinizdeki kişiyle zaten ruh eşiniz olduğunuzun farkına varmışsınız ve bu kişi de artık şimdiki vadelerde bir şeylerin farkına varıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir enerji. Alıp kabul edebilirsiniz. Evet, hadi bakalım devam edelim. Olası gelecek bize ne söyler? <clears throat> Haberleşme. İki bir derede. Ay, korkuları var arkadaşlar. Geçmiş bir vadede arkadaşlar mesajlaşmış olabilirsiniz. O kişiyle alakalı haberler almış olabilirsiniz. Ama bu kişi korku yaşıyor. <clears throat> Karar verme aşamasında şu an. <clears throat> Ya eşitleneceksiniz arkadaşlar. Ne kadar korku yaşasa da zaten e, ruh eşlerinin e, bir eril bir dişil yanı vardır. Bu eşitlenme sağlanacak arkadaşlar. Ne kadar korksa da, ne kadar e, korkuyla hareket etse de gece gündüz eşitlenecek arkadaşlar. Şu an yakın bir vadede, ikili bir vadede karar verme aşamasına girmiş. E, artık yönünü belirleyecek. Artık size gerçekten bir adım atmasını gerektiğinin farkında. Korktuğu için arkadaşlar belki kadersel zamanlamaya güveniyor. Ama diyor ki e, seninle sana haberler geldi belki benimle alakalı. Belki sizler birlikte mesajlaştınız ama diyor ki ben kalbimi kapatmam gerekiyordu. Çünkü anlamıyordum. Ne olduğunu anlamıyordum aramızdaki enerjinin. Nasıl devam edeceğini bilmiyordum. Çünkü korkuyorum diyen biri var. Aranızdaki enerji o kadar kuvvetli ki sanki sizler o kişinin gözüne baktığınızda her şeyi anlıyorsunuz. Ve bu kişi ondan çok korkmuş. Ne olduğunu bilememiş bu aranızdaki enerjinin. O yüzden iki arada bir derede kalmış ama korkularını yenecek ve artık gece gündüz eşitlenecek. Sizler bir buluşma yaşayabilirsiniz. Bir birlikteliğe devam edebilirsiniz. Ama burada net bir şekilde karanlık aydınlığa dönüşecek. Gece gündüz eşitlenecek ve e, eril dişil dengede ve uyumlu bir şekilde devam edecek. Bakalım karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bunu ben de hiç, bu bende hiç değişmeyecek. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek dedi. Son bir kart daha alalım. Ya burada bir de ego da var yani. Yapamam, egomu yenemiyorum diyen biri var. Ama gerçekten güzel konuştu. Şu iki kartın güzelliğine bakar mısınız? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç ama hiç değişmeyecek dedi. Peki melekler size ne söyler? Ona bir bakalım. Meleklerden cevap alalım.
Diyor ki şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma. Çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak. Evet, bu yeni girişim için doğru zaman. Olumlu beklentilerinin ardından mutlu bir son geliyor dedi. Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunman, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevini uyandırmana yardım etme yeteneğine sahipsin dedi. Son bir tane de işaret kartı çekip bitiriyorum arkadaşlar. Umarım bu açılım e, hoşunuza gitmiştir. Sizler de hikayelerinizi yazıp gönderebilirsiniz. Haftanın bir günü e, sizlerin hikayelerini ayıracağım arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Cesaret dedi. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Cesaretli olun arkadaşlar. Ee, eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü bu açılımlar kolektife ama benim kanalımın abonelerine özel açılımlardır. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.